Bir zamanlar doktoru hastalığı sebebiyle koşması bile mucize olur demişti. O bu hastalığının da sayesinde dünya şampiyonu oldu. Her yarışa en geriden başlayan adam nasıl en büyük farkla kazanan oldu? Tüm zamanların en hızlı insanı tartışmasız Usain Bolt. Peki bu adam nasıl başardı? Ne yaptı? Nasıl yaptı? Neyi farklı yaptı? Jamaika tarlalarında büyüyen Bolt hep hızıyla ön plana çıkıyordu ve bu yüzden herkes ona Şimşek Bolt diyordu. Ama genç yaşında skolyoz teşhisi kondu. Omurga eğriliği sebebiyle bacaklarından biri daha kısa ve postürü bozuktu ve tüm bunlar onu sürekli dayanılmaz ağrılar çekmesine mecbur etti. Üzerine bir de çok hızlı koşması eklenince çok sık ve kolay sakatlanmak kaçınılmaz. Peki bu durumu nasıl aştı? Başka hiç kimsenin yapmadığı kadar ağır sırt, karın antrenmanları yaptı ve zayıf olan bölgelerini daha da güçlendirip dengeledi. Ayrıca her gün saatler süren sıkıcı ve ağrılı esneme, mobilite hareketleri. Bir başka dezavantaj boyuydu. Çoğu uzman Bolt için yanlış bir vücuda sahip dedi. Çünkü onun boyu 1.96 ve bu 100 metre, 200 metre yarışları için çok uzun olduğu anlamına geliyor. Mesafe arttıkça uzun boy avantajken mesafe kısaldıkça uzun boy dezavantaja dönüşür. Şöyle düşün, 40 yılda yarışan sprinterların boy ortalaması 1.75-1.82 aralığında. Yani Usain Bolt aralığın çok çok üstünde bir boya sahip. Çünkü 100-200 metre koşularında güçlü, kaslı, patlayıcı kuvvete sahip elit atletler yarışır. Bu boy uzadıkça kilo ve kas miktarı da artar. Ve ilk 30 metrede yani kalkış anında çok yavaş kalkmaya sebep olur. Hatta bir yarışında yanlış ve erken çıkış yaptığı için diskalifiye oldu. Dünya şampiyonu oluncaya kadar defalarca yenildi ve yenilgisinin sebebini şunlara bağlıyor. Yanlış antrenmanlar, disiplinsizlik, gece hayatı ve sakatlıklar. Ama en büyük faktör diğer rakiplerinin yarışın ilk 2-3 saniyesinde daha önde olması. Yarış başlar başlamaz başkalarının önümde görmek moralimi ve tüm hazırlığımı berbat ediyordu. Kendi kendime acele etmem gerek, öne geçtiler diyordum. Heyecan ve stres yapıyordum ve her yarışı bu yüzden kaybettim. Peki bunu nasıl tersine yani avantajına çevirdi? İşte bu noktada zihinsel güç ve zihinsel antrenmanlar devreye girdi. Hayatımın hiçbir noktasında kaybetmeye tahammülüm yok. Bu yüzden her antrenmanımda kustum ve bu sayede kendimi limitlerimin en uç noktasına kadar zorladım. Daha kötü çıkış tekniği ve daha yavaş başlangıcım vardı. Tabii ki bunun üzerine çok fazla çalıştım. En iyi olmak istiyordum ve bu yüzden diğerlerinin yapmak istemediği her şeyi yaptım. Özellikle start ve çıkış konusu yarışın en sevmediğim kısmıydı. Ama en çok bu kısma çalıştım. Benim için oyunun kurallarını değiştiren ve dünya şampiyonluğunu getiren şey bu olayı algılayış şeklim oldu. Onların önüme geçmesini umursamadım. Sadece kendi önüme baktım. Arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum ama adam resmen başkalarını umursamayıp, başkalarından etkilenmeyip kendi yoluma, kendi işime baktım ve dünya şampiyonu oldum diyor. Fiziksel antrenmanlarıma ek olarak her gün zihinsel provalar yaptım.
Bu başarılı elit sporcuların çok sık yaptığı mental antrenman türü aslında. Gözlerimi kapatıp rahatlıyordum ve sonra şunu görselleştiriyordum. Yarış başlıyor ve starttan sonra önüme geçiyorlar. Ve ben koşumu onlara odaklanmadan çalıştığım şekilde sürdürüyorum. Sonra önlerine geçiyorum ve geriden başlayarak geldiğim yarışta bitiş çizgisini hepsinin önünde ben geçiyorum. Ve meşhur şimşek hareketimi yapıyorum. Herkes sona doğru yavaşlarken ben sona doğru hızlanıyorum. Bunu istisnasız her gün defalarca çalıştım. Çünkü sadece başarıyı imgelemek yetmez. Aynı zamanda karşılaşabilecek problem ve engelleri aştığını da görselleştirmeliydim. Yarış günü geriye düşeceğine odaklanmak heyecan, gerginlik ve negatif etki yapar. Performansı olumsuz etkiler. Araştırmalarımda şunu gördüm. Yaptığı şeyde en iyi olan insanların ortak özelliği bunu yaparken çok rahat olmaları. Buna akış hali deniyor. Yani tüm odağın yaptığın şeyde ve eğleniyorsun. Usain Bolt da yarış öncesi rahat, eğlenceli hareketler, şakalar, danslar yaparak yarışa odaklanıp rahatladığını söylüyor. Hatta rakipleri onun bu kadar rahat olması bizi daha çok geriyordu diyor. Ve tüm bunları yaptığımda Berlin Dünya Şampiyonası'nda 9.58'lik dünya rekorunu kırdım. Hala 100 ve 200 metre dünya rekorlarının sahibi. Dünya şampiyonalarında en fazla altın madalya kazanan sporcu. 3 farklı olimpiyatta üst üste birinci oldu. 20 altın madalya kazandı. 2008-2016 yılları arasında diskalifiye olduğu yarış ve emekli olduğu yarış hariç 28 finalde birinci oldu. Aradan 20 yıl geçti ve ona ve başarılarına yaklaşan bir kişi bile olmadı. Sence önümüzdeki yıllarda onu geçen birisi çıkacak mı? Özellikle 2009 Berlin Dünya Şampiyonası'nda en büyük rakibi Tyson Gay sakattı. Bu yüzden uzmanlar onun kazanacağını ama rekor kıramayacağını söyledi. Çünkü en büyük rakibi yok ve onu geçme motivasyonu da yok. Bolt ise bu yarış için limitimin nerede olduğunu bilmiyorum ve bunu öğrenmek istiyorum dedi. Kazanacağına emin olduğu bu yarışta 9.58 ile tüm zamanların rekorunu kırdı. Bu da gösteriyor ki en iyi performansını kendine, kazanacağına %100 inandığında ortaya çıkarıyorsun. Garip gelecek ama antrenörü bazen yorgunken onu yarışlara çıkartıp yarışı kaybettirmiş. Bunun sebebini şöyle açıklıyor. Her zaman kazanamazsın bilinci, hep çok çalışmalısın dersi ve ego kontrolü içinde. Biliyorsunuz başarı bir gecede geliverir ama arka planda uzun bir çalışma vardır. Usain Bolt bunun şu meşhur sözüyle anlatıyor. Ben 9 saniye koşmak için 4 yıl antrenman yaptım. İnsanlar da 2 ayda sonuç alamayınca pes ediyorlar. Tüm dezavantajlara rağmen ve hepsi çok büyük ciddi dezavantajlar olmasına rağmen o dünyanın en iyisi oldu. İmkansızın sadece henüz kırılmamış bir rekor olduğunu kanıtladı. Bunun sebebi çok çalışması ve inanması. Çünkü inandığın sürece başaramayacağın hiçbir şey yoktur. Elit seviyedeki başarılarda kazananı belirleyen şey yetenek değil, ne kadar sağlam çalıştığın ve hazırlandığın oluyor. Hiçbir performansı ve çalışmayı küçümseme. Yaptığın en ufak şey bile seni öne geçirebilir.
Usain Bolt kendisine en yakın kişiden sadece %1,17 daha iyiydi. %2 bile değil, %1. Bu yüzden bugün yaptığın herhangi bir şeyde %1 bile gelişmek orta uzun vadede ciddi fark yaratır. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen odaklanma becerin için seni ayrıca tebrik ediyorum. Sen bu başarı hikayesinden ne öğrendin? Yorumlara yaz ve kanala abone olmayı unutma. Çok güzel videolar gelmeye devam edecek.